Evet arkadaşlar, bugün sizlere maden setimi gösteriyorum. Günün ilk videosu, saat onda çekiyorum. Daha yemek yemedik. Yani böyle iki video ekstra olarak da ım, artı iki video daha koyarım günleri. Bir güne dört video. Ama ikisi de açıklama ya da şeydir, haberdir falan filandır. Neyse ya set e, ya ne derim, başlangıç paketi şey geldi ya, mega başlangıç paketi altı güne. Neyse bir şey olmaz. Çekeriz abi. Bir sürü video konusu var bende. Neyse arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz şu anda bor. Çok net çıkmıyor gibi ama şöyle ışığa mı? Dur, perdeyi açıyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir şey. Alüminyum arkadaşlar, nasıl böyle böyle bir halden çıkarılıp şey oluyor. Öğretmeniniz bunu ben kaçıncı sınıfta almıştım? Ama ilkokuldayken almıştım arkadaşlar. Ee, bu, bu seti. Ne denir? Ellerinizi yıkayın.
Diyebilir.
Baba ya, videoyu durdurayım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, e, küçük bir kesit yaptık şöyle. Alüminyum bu da. Ana lan. Ana. Neyse, kırılmadı arkadaşlar, çok sıkıntı değil yani. Şöyle size fluorit ne işe yarıyor? Demir çelik, kimya, seramik, emaye yapımı ve dişçilikte kullanılır. Kırşehir, Sivas, Yozgat, Elazığ, Edirne'de çıkarılıyormuş. Bakın böyle bir set gördünüz siz galiba. Şöyle bir şey. Böyle bir set arkadaşlar. Durun bir dakika. Böyle bir set. Çinko falan, bakır. Gördüğünüz böyle bir set. Ben buradan alıp alıp size ekrana gösteriyorum. Açıklamalarını da okursam birazcık uzun olacak ve sıkıcı olacak diye açıklamalarını okumayacağım. Ama gene de ben e, birkaç tane sevdiğimin e, sevdiğim taşların açıklamasını okuyacağım. Mesela bu çok güzel bir taşa benziyor. Krom. Paslanmaz çelik, otomotiv, uçak, ref, refrakter, refrakter, tuğla ve çeşitli malzemeler imal, malzeme imalatında arkadaşlar.
Arkadaşlar ya açıklamasını da yani. İmalatında kullanılır. Adana, Bursa, Kayseri, Erzincan, Eskişehir, Burdur, Muğla, Sivas ve Antalya'da çıkarılıyormuş. Orayı siz anlamamışsınızdır. Çeşitli malzeme imalatında. Dilim takıldı arkadaşlar. Tuzu tabii ki de biliyorsunuz. Çok beyaz gözüküyor ya, ışık çarpıyor diye. Bir dakika şöyle birazcık. Bakın arkadaşlar tuz. Ya, elimde de şu parmağımdan bir deri kopmuş. Bakın tuz. Ya zaten tuz tuzdur arkadaşlar yani çok şey değil. Kömür de biliyorsunuzdur. Bayağı elimizi silah siyah yapıyor. Bakın birazcık sürttüm. Hemen şuralar gri falan oldu. Ben şu. Bakın. Ee, ben burada videoyu keseyim. Elimi temizleyeyim geleyim. Ee, küçük bir temizleme yani. O kadar uzun değil. Sadece suya sok. Arkadaşlar geldim. Ee, elimi yıkadım işte. Mermeri de bilmeyen var mıdır artık? Dur bir dakika. Ama nerede çıktığını söyleyeyim size ben. Mermer özellikle Afyon, Balıkesir, Bursa, Bilecik, Burdur, Isparta, Aydın, Denizli, Antalya, Muğla'da çıkıyormuş. Ama bunlar direkt kesilmiş mermer vermiş. Sadece içini tanıtmamız için de içini tanıtmamız için de kesmişler vermişler ya. Vallahi çakallara bak. Satın almadım arkadaşlar. Tabii ki de bu da bakırmış. Bakır, Artvin, Elazığ, Tokat, Kastamonu, Trabzon, Siirt'te bulunuyormuş. Bayağı güzel gözüküyor burada. Altın, altın simi dökmüşler gibi görünüyor buradan bakın. Hmm. Çinko. Ee, bunu, bunu da birazcık şeyini sevdim. Tonunu. O yüzden bunu da okuyacağım tamamını. Galvaniz boya, lastik, kimya ve tarımda kullanılır. Adana, Kayseri, Tokat, Niğde, Konya'dan çıkarılır. Ve demir. Demir, demir arkadaşlar. Yani nerede kullanıldığını biliyorsunuz. Ama en çoklarda yani nereden çıkarıldığını söyleyeyim size. Sivas, Kayseri, Adana, Malatya, Erzincan, Balıkesir ve başka da yok. Bu kadar. Ee, Yani bu kadardı arkadaşlar. Videonun konusu buydu. Beğenip like atmayı unutmayın tabii ki de normal YouTuber'ların diyeceği gibi. Beğenmediyseniz like'ınızı bırakmayabilirsiniz ve dislike atabilirsiniz. Çok da sıkıntı değil. Öyleyse görüşürüz.